Vallahi bölgemiz hava sporları için gayet elverişli bir bölge. iki bin on beşte bir yapılmış. iki bin on beşten sonra ilk defa yapıyoruz. dokuz yüz yetmiş rakımlı bir tepemizden Gölyaka Kültür Parkı'na iniyorlar. Bölgemizde İstanbul'dan ve Türkiye'nin her yerinden gelen paraşüt sporu ile ilgilenen dernekler bu şekilde bizden hizmet istediler. Biz de onlara hizmetlerini karşılıyoruz. Gidip gelmelerini, araçlarını temin ediyoruz. Bir farkındalık yaratmak için bölgemizde güzel bir etkinlik. İnsanların morale ihtiyacı var. Hava sporları için bölgemiz çok elverişli. Biz de buna destek oluyoruz. İşte paraşüt ve paramotor bugün, yarın da paramotorlar ve paraşütler yine tekrar bölgemizde faal bir şekilde. Ve buna meraklı olan veya olmayan herkesi bölgemize bekliyoruz. Yarın da tüm bölgemizi Türkiye'den buraya otuz milyon insanın bir ile iki saatte ulaşabileceği nefis bir bölgedeyiz. Bütün herkesi buraya davet ediyoruz, bekliyoruz.